Arkadaşlar merhaba. Ee, öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Şunu fark ettim videolarımda. Direkt konuya giriyorum. Hiç hatırda sormuyorum. Ee, sanırım yeni olmanın verdiği bir heyecanla. Ee, biraz ger- geriliyorum. Ben aslında böyle de biri değilim ama e, atacağım herhalde zamanla. Ee, nasılsınız, ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Burada havalar çok güzel. Ee, şu an e, herhalde yirmi yedi derece civarlarında, yaz gibi. Ee, balkonumda bazı düzenlemeler yaptım. Yerim çok ufak olduğu için şöyle gene iki tane kasa koydum. Üstüne bir tahta parçası, biraz tezgahımı büyüttüm. Şöyle göstereyim. Altına da böyle gölge yere yapraklarımı konuşlandırdım. Yavaş yavaş bebek veriyorlar ablaları. Şurada da e, Alchemines kağıt çiçeği aldım. E, rizom. E, onların karanlıkta olması gerekiyormuş. İlk defa edindim. E, burada da gene yapraklarım var yatırdığım. E, bakalım kağıt çiçeklerini de merak ediyorum. E, karanlıkta duracaklarmış. Herhalde Mart gibi sulamaya başlayacağız. Şöyle kızlarımı göstereyim size. Kaktüslerimi. Bunlar yeni aldığım minnak kaktüslerim. Diktim. Tutunacaklar inşallah. İçinde e, tabii eski kaktüslerim de var. Yaklaşık şu iki yıldan fazladır benimle olan. O da küçücük gelmişti. Ee, ama büyüdü ablaları. Yanındaki gibiydi. Şimdi bu kadar. Buraya genelde sütun kaktüslerimi koydum. Ee, şu sütun kaktüsüm çok e, uzamıştı. Ee, onu e, şöyle kestim. Çünkü yer yoktu. Yanından da çok güzel bir filiz verdi. Bu da üst parçası. Köklendi arkadaşlar. Ee, tabii köklenene kadar içindeki suyunu bayağı boşalttı. Susuz bıraktık onu. Ee, o da e, herhalde dibinden filizler verir diye düşünüyorum. Ee, şöyle e, boyadığım saksılarımdan biraz dekor yapayım dedim rafıma. Keşke bura uygun olsa da o saksılarımla her yeri süslesem. Şurada e, inşallah görünüyordur. E, aynıyumlarım e, bayağı atağa geçtiler. Onların e, büyüme mevsimi arkadaşlar. E, şu şekilde Şurada da e, kızlarım var. E, bir tanesi Opalina. E, ilk defa edindim ben de. Para ağacım e, çok büyüyor arkadaşlar. Büyük saksıya almıştım. Kestiğim çelikler de e, <laughs> bayağı anaç boyda oldular. Atılım gösterdiler. Şurada da İzmir güzeli dedikleri bir fide dikmiştim. Bahara hazırlıkta. Bu büyüdü ve açtı. E, arkadaşlar e, şu şekilde e, harikalar değil mi? Renkleri renkleri daha da olacak. E, daha koyuydular. Fakat havalar iyi gidince ve yağmur suyu alınca açıldılar. O yüzden havaların soğumasını bekleyeceğiz. Şuraya da minik e, saçak vermiş köklü e, şeyleri aldım, yaprakları. Hafif de nemlendirdim. Şurada baldilerim var, veralarım var. Aqualis dedikleri tür var. Bende e, çok büyüdü ve henüz açmadı. Şurada da boyadığım birkaç saksıma kızlarımı yerleştirdim. Ufak bir dekor olsun dedim balkonumda. Ee, çok da güneş var. İnşallah umarım güzel çekiyordur. Bunlar da benim Haworthia ve Gasteria çeşitlerim. Ee, bunlar çok güneşe maruz kalmışlardı. Temizledim. Ş-, e, gölgede bayağı köklendirdim. Hafif suladım şimdi. Çok hafif güneş alıyor artık. O kadar yakıcı güneşimiz yok. Kızım açmaya hazırlanıyor ablaları. Bakın. İnşallah açacak. O kadar e, tomurcuğu var ki inşallah hepsi bir arada açarsa çok güzel olacak diye düşünüyorum. İlk defa açacak bende de. Evet, burada da kızlarım var, ablaları. Her sabah kalkıyorum. İlk işim balkonuma çıkıyorum. Kahve suyumu koyduktan sonra bunlara bir geziyorum böyle. Gün içinde de geliyorum, bir hava alıyorum. Bakıyorum. Evet, böyle bu şekilde acayip büyüdüler. Renklere bakın arkadaşlar. Harikalar.
Harikalar. Ee, şimdi ben ilk defa dikim yapan arkadaşlara e, nasıl dikim yaptığımı anlatayım. Ee, öncelikle kuru toprağımız olması gerekiyor. Geçirgen e, toprak olması gerekiyor. E, seradan geliyorsa bitkilerimiz güzel köklerini önce temizliyoruz. Kök budaması gerekiyorsa ufak ufak kök budamalarını yapıyoruz. Ondan sonra kuru toprağa dikiyoruz. on on beş gün su vermiyoruz arkadaşlar. Ee, küçük kılcal kökler salıp toprağa tutunmalarını bekliyoruz. Toprağımıza adapte olmalarını bekliyoruz. Ondan sonra az az sulamalarını yapıyoruz. Yapraklarımızda Siyoboldim'e bakın arkadaşlar, ne kadar güzel açtı. Şöyle göstereyim size yakından. Harika pembe çiçekleri var. Seneye bu saksıyı tabii doldurup taşıyacaklar. Daha da harika bir görsel sunacaklar bize. Yapraklarımızda arkadaşlar önce ben kuru bir yerde bir kabın içinde bekletiyorum. Saçaklanıyorsalar saçaklananı, çürüyenleri seçip atıyoruz. Tabii hepsi seçtiğim her yaprağın bebek verme olasılığı yok ama çoğu veriyor. Ondan sonra kuru bir toprağa ben yan yatırıyorum genelde arkadaşlar. Hem yerden tasarruf olsun diye hem hafif kökleri toprağa tutunsun diye. Bu şekilde. Ondan sonra bekliyoruz tabii ki, sulamıyoruz. Asla sulamıyoruz. Ee, kök vermeden ve bebek vermeden yapraklarımızı sulamıyoruz. Sularsak çürürler arkadaşlar. Ee, bebek verdikten sonra, kök verdikten sonra e, kalıcı yerlerine e, bir böyle uzun bir saksı hazırlıyorum ben. Mümkün olduğunca e, yavaş yavaş alıyorum. E, o şekilde üretim yapıyoruz. Bunlar da özel türlerimizmiş <laughs> arkadaşlar. E, henüz daha bunları sulamadım. Geldiler. on beş gün olmadılar çünkü. Şu suyon. Bir tek suyonun ismini biliyorum. Öbürleri büyüdükçe bileceğiz. Çünkü bunların çoğu bebek. Bunlardan da yaprak aldım. Yaprakları yatırdım. Ee, bakalım, bekleyeceğiz. Ee, bir hafta daha e, sulamayacağım. E, yağmur bekliyorum. Yağmur e, yağacak önümüzdeki birkaç güne, öyle gösteriyor hava durumu. Takip ediyorum. Onu yağmurda ıslayacağım ve bunların e, hepsi arkadaşlar aylardır e, normal suyla ben sulamadım. Yağmur suyu aldılar ve onun bereketi ve gübre gibi gelmesi bunları böyle coşturdu arkadaşlar. Onun için bu kızlarımı da e, sulamayacağım.
E, yağmur sulayacak arkadaşlar. O zaman gelişimini hep beraber takip edeceğiz. Şimdi o kadar minnaklar ki anlatamam size. Şu bir lira büyüklüğünde arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak önümüze. Her gün geliyorum, gece geliyorum, yatmadan önce özellikle kontrol ediyorum. Ee, bakıyorum çünkü burası bahçe olduğu için kedilerin de saksı devirme olasılığı oluyor. Geçen gece yatmadan çıktım, baktım iki saksımı kediler devirmiş. Şu saksımı ve bir tane de e, aynıyum saksımı şuradakini kırmış da. Kırılanı da diktik arkadaşlar. Allah nasip ederse. Bunlar dirayetli bitkiler. E, bize e, yeni bitkiler verecekler, tutunacaklar. Bu da saksılarımı rahatlatmak adına e, bunların yüzde sekseni hepsi kelle aldım. E, kestim ve kuru topraktalar şu an. Yani en az on beş yirmi gün su verilmeyecek. Ondan sonra onlar saçaklanırlar ve biz de e, sularız ve gelişimlerini seyrederiz. Şuradaki kızım da sarı çiçek açtı ablaları. İnşallah bunlar da fide boyutundalar. İnşallah büyüyecekler. Şuraya da küçücük e, beş buçuk saksıda aldığım kızlarım bunlar. Büyümelerini bekliyorum. Bunlar arkadaşlar ilk bize geliyorlar. Tabii sera ortamından geliyorlar. E, ve bunlar yer değiştirmeyi hiç sevmiyor bu milliler. Yani seradan da alsak, e, gidip çiçekçiden de alsak bu böyle. İlk geldiklerinde diktiğimizde yerleri değiştiği için bir yaprak döküyorlar. Bir sararmaları oluyor. E, yerlerine alıştıklarında ve topraklarına, bizim topraklarımıza alıştıklarında tutunuyorlar ve e, böyle çiçek açmaya başlıyorlar arkadaşlar. E, yılın on iki ayı yaklaşık güneş gördüklerinde çiçekli oluyorlar. Şimdi akşam bir canlı yayındaydık arkadaşlar. İşte koruma nasıl yapılıyor? Ee, kışın ne yapacağız bu bitkilerimizi? Arkadaşlar benim bitkilerim yaz kış dışarıda. Ama tabii bu benim iklimimle alakalı. Yani bizim burası e, Samsun olduğu için, Karadeniz bölgesi olduğu için e, ve sahil kesiminde don olayı olmuyor arkadaşlar. Kurak iklimlerde, orta bölgelerde e, daha çok don oluyor. Yani bizde belki iki üç yılda bir bir don uyarısı verilir. O da bir geceye olur ya olmaz.
E, çok nadir. Tabii takip edeceğiz hava durumunu. Benim sadece şurada e, bakın hala salon bitkilerim, her şeyim dışarıda. E, sadece takip edeceğiz. E, don olursa üzerine bir e, ufak bir naylon bir şey atarız ama yok, olmuyor yani. Yaz kış dışarıda duruyorlar. E, bu yönden de şanslıyım. Ama İç Anadolu'da olan, e, doğu bölgelerinde olan arkadaşlar mecburen kapalı balkonlara almaları gerekiyor. Artı sıcağı almamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar e, dış mekan bitkisi. Yani eğer sıcak e, yere alırsak bunlar form bozulur, renk kaybeder, boyları uzar. E, yani şu bitki farklı bir e, forma girer. E, bu, bu da hoşumuza gitmez tabii ki, bozarız. Yani e, eğer don oluyorsa kapalı balkonumuzu alacağız. Soğuk olacak, peteği olsa bile peteğini yakmayacağız arkadaşlar. Yani ama benim gibi böyle e, sahil şeridinde olan arkadaşların koruma yapmasına gerek yok. E, o yüzden şanslıyız diyelim. Tabii e, sevdiğimiz için de uğraşıyoruz. Ha, inşallah görünüyordur. Şurada gelin teli begonya. Şuraya küçük kızlarım var. Lola aldım. Bunlar hep fide. Beş buçuk saksıda. Daha da ufacıklar. Bekleyeceğiz büyümelerini arkadaşlar. Sabırla. Sabrı da öğreniyoruz bu şekilde. Ee, bugünlük videom bu kadar olsun. Bana destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Herkese iyi günler diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.